Buraya kadar gelmeniz çok tehlikeli.
Boş ver şimdi. Para yanında mı?
Yanımda.
Atla o zaman. <laughs> Gidelim.
Bu kalpazanlardan çok var etrafta. Hepsi 3-5 kuruş basıp durumu idare ediyorlar.
Bizim balık biraz daha büyük.
Ah, o bahsettiğiniz miktarlarda baskıya girenleri hiç tanımıyorum.
Bak Cemşit, şurada kuşlar için vitamin var. İstersen biraz onlardan al ha, zihnin açılır. Belki hatırlarsın ha.
Ay yeni yemiştim daha. Vallahi bilmiyorum. Angel yapma diyorum. Ha, bir tek Aliş'in yeri var.
Aliş'in mi?
En son sahte otobüs bileti bastıklarını duymuştum. Ondan da büyük para kaldırdılar.
Bu Aliş'imin kaşları kara mı peki?
<laughs> Sen stand-up yapsana.
O ne ya?
Hadi al şunu yaz bakalım bu Aliş'in yerine hadi.
Tamam. Sizi benim gönderdiğimi söylemeyi sakın unutmayın, tamam mı? Belim ağrıyordu 2 gündür. Belki düzeltirler. Ha. Aa.
Sağ ol. Sana kolay gelsin Angel'ınla.
Güle güle. Güle güle. Angel. Angel.
Erkan şuraya bak, cennet be cennet.
Dur. Dur muhterem. Biz buradan yürürüz. Yaşar atla hadi. Hadi de.
Selametle.
Sağ ol muhterem.
Erkan ne güzel bırakacaktın bizi muhterem ya. Niye yürüyoruz ya?
Ya oğlum bir bildiğimiz var, gel hadi.
Ya Erkan polis burada bizi bulamaz değil mi?
Ya oğlum niye bulsun bizi? Artık biz buraların ağasıyız biraz. Kimse bize bir şey yapamaz, gel hadi.
Ya Erkan manyak mısın? Buradan köy ters tarafta.
Ne?
Nereye gidiyoruz ya?
Sen adamı deli edersin be. Köy meydanından öyle at arabasıyla geçemeyiz. Gidip bir at bulalım çiftlikten.
Nasıl yani ya?
Ya gel Hasan ağamın çiftliğinden işte at alalım. Üstümüze başımıza çeki düzen verelim. Gel hadi. Ulan Yaşar köyümüzün çeşmesi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.